Merhaba sevgili dostlar. Şu anda iki adet e, scooter bataryası görmektesiniz. Bunlar hiç kullanılmadan uykuya geçmiş olan bataryalar. Bu bataryalar hiç kullanılmadığı için içerisindeki kimyasal e, reaksiyon hiç başlamadı. Fakat çok uzun süre enerji verilmeden kenarda bekledikleri için, cihaz içerisinde satılamayan cihazlar olduğu için bu, bu bataryalar <clears throat> bizim uyku modu dediğimiz uykuya geçmiş durumda ve enerji almıyor. Peki bunların tekrar aktif hale gelebilmesi için, uyandırılabilmesi için ne yapılıyor? Ne yapılabiliyor? Ee, burada görmüş olduğunuz profesyonel şarj cihazım ile gördüğünüz gibi yaklaşık bir amper enerji basılıyor. dört nokta sekiz dokuz volt aralığında gidip geliyor basılan enerji. Şu ana kadar yüklenmiş olan amperde e, milivolt değeri olarak beş bin yedi yüz altmış iki mili, mili, miliamper e, enerji yüklenmiş durumda. Her bir hücreye ayrı ayrı enerji yüklemesi yaparak bu bataryaların tekrar kendi adaptörü ile enerji almasını e, sağlamaktayım şu anda. Yani ben bugüne kadar başlatılmamış olan e, kimyasal bileşikteki elektriksel reaksiyonu başlatıyorum. Enerji veriyorum. Bugüne kadar hiç enerji verilmedi bunlara. Bu sebeple de piller uykuya geçti. Bu görmüş olduğunuz batarya grupları gördüğünüz gibi lityum iyon pil olarak seçilmiş. Şu an bir ampere kadar enerji basıyor. Yaklaşık yüz altmış bir dakikadır. Hatta yüz altmış iki dakika olacak şimdi. yüz altmış iki dakika boyunca beş bin yedi yüz seksen dört miliamper, yani beş nokta yedi amper enerji basıldı. dört nokta on volta kadar çıktı şu anda her bir hücre. Pil uyandırma işlemi bu. Şoklama işlemi dedikleri şey daha farklı.